Sağlık turizminde Belçika reklam stratejileri nasıl oluşturulmalıdır? Bugün bu konudan bahsetmek istiyorum. Belçika ülkemizi saç ekim, estetik ve onkoloji alanlarında oldukça fazla tercih edilen ülkelerden bir tanesi. Belçika ağırlıklı olarak Facebook, Instagram reklamcılığıyla potansiyel müşterilerine ulaştırabildiğimiz bir ülke. Burada onkoloji alanında, estetik alanında ve saç ekimi alanında agresif bir reklam stratejisi uygulamak gerekir. Belçika tarafında genel olarak hep before after reklamlarından çok fazla dönüş oluyor. Fakat Facebook, Instagram standartta before after görsellere reklam çıkmaya çok fazla izin vermiyor. Ben burada before after videolarının genelde before after görsellerini birer video formatına çevrilerek kullandığımda en etkili sonuçları aldım açıkçası. Before after görselleri standartta işte sağ tarafta öncesi, sol tarafta sonrası şeklinde bir görsel değil de tam tersi biraz daha videolaştırılmış bir formatta yaptığımızda Belçika reklamlarında çok etkili sonuç alıyoruz. Buradaki reklam stratejilerinin mutlaka Reels reklamlarını ön plana çıkartmanızı tavsiye ederim. Elinizde sadece bir fotoğraf dahi olsa buna bir müzik ekleyerek bir MP4 formatında kaydederek Belçika'ya bunu video formatta çıkabiliyoruz. Bu da çok etkin bir strateji uyguluyor aslında. Belçika'nın en büyük 4 şehrini ayrı bir şekilde reklam setleri oluşturmak da çok işe yarayan bir sistem. Dolayısıyla Belçika'nın geneline bir reklam çıkarken saçta erkeklere, estetikte bayanlara çıkmak, onkolojide iki cinse çıkmak ve burada yaş aralığını genelde 21-22 alt limiti bırakmak, maksimum yaş ortalamasında 55-58 civarında bir rakama çıkartmak çok doğru bir strateji olabilir. Google Ads reklamlarını Belçika tarafında çok tavsiye etmiyorum ben. Belçika özellikle sosyal medya YouTube'la çok etkin kullanılıyor. Tabi buradaki YouTube bu işi %10'u bile değil, %7, %8 civarında bir bütçelendirme çok doğru bir strateji uygulanabilir bu konuda. Ağırlığı tamamen Facebook ve Instagram reklamcılığı kullanıyoruz biz Belçika'da. Burada size de tavsiyem hem video formatlarında uygulayacağınız reklam stratejisi ve Belçika'nın hem geneline ayrı setler halinde de 4-5 büyük şehrini, en büyük 5 şehrini ayrı ayrı reklam setleri oluşturarak bunları süreç içerisinde karşılaştırarak ve reklam setlerinin içerisinde sıcak, soğuk ve ılık kitleler gibi, yani o güne kadar hiç beni görmemiş kişiler, yeni müşteriler dediğimiz soğuk müşteriler, beni takip eden, bana yorum yapmış fakat mesaj yazmamış kişilere ılık müşteriler, bana mesaj yazmış kişilere de remarketing dediğimiz yeniden pazarlama stratejisi kullanılarak Belçika tarafında çok etkin bir reklam stratejisi uygulanabilir ve Belçika'daki potansiyel müşterilerimize ulaşabiliriz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.